Selamünaleyküm. Bugün ee, bir şanzıman tamir videosu çekeceğiz. Aracımız B M W E kırk altı. Aracın vites geçiş, yani vites geçişi demeyeyim de yolda giderken devir yükseliyor, geri az düşüyor. Sanki araba e, debriyaj sıyırıyormuş gibi bir böyle hallere giriyor. Birkaç yerden arıza tespiti için görüştük. Aracın türbünün arızalı olduğunu söylediler. Şanzımanı ve türbünü sökülecek. Ondan sonra Cengiz Torna'ya götüreceğiz. Türbünü tamir ettireceğiz. Şöyle şanzımanımızın türbünü bu. İçi yanmış dedi Tümay abi. Bu, bunun yandığını nasıl anladık abicim?
Morarmalar var. Morarmalar var dostum.
Bu arada bir de yanık kokusu var.
Yanık kokusu da var.
Evet.
Önceden de tamir görmüş, nasıl yapılmış bilmiyoruz.
Şimdi türbünü açıp içine bakacağız. Araçtaki sorun, araba yolda giderken e, devir kendi kendine düşüyordu, kaybediyordu deviri. Vites küçültüyordu, vites atamıyordu. Bazen tırırt diye bir ses yapıyordu. Bu türbün daha önce tamir olmuş ya Tümay abi. Şimdi açacağız, içine bakacağız. Ne var ne yok onu anlayacağız dedi.
Balansının da yarısını almışlar. Şimdi şöyle falan da bu balans.
Hı hı.
Görüyor musun? Torna izleri de var. Yarısına kadar da gitmiş.
Peki bunlar kaç kere tamir olabiliyor abi?
Yani olabiliyor. Şu malzeme aslında dolgu da yapılabilir tekrardan. İçerisindeki malzemesine de bağlı. Sonuçta yoruluyor.
Peki ustacım neden yanmıştır? Yağsız kaldığı için falan mı? Yağsız kalıyormuş.
Yanlamakta.
Yanlamaktan mı?
Yanlamıyor ki abi, otomatik üç yüz yirmi, bin altı yüz kilo zaten yanlamıyor.
Aa.
Sen öylesin.
Yok, çok denedim.
Sen yapamamışsın.
<laughs>
Evet, demek bu yanlamaktan oluyor bu.
Ya yanlamaktan, vitesi boşaltmaktan, hararet görmekten, ya tamir görmüş mü görmemiş mi, içerisinin soğutucusundan, her şeyden yanabilir. İçerisinin balata setlerinden, yağı değiştirmemekten.
Hmm.
Şanzıman yağını insanlar değiştirmiyor. Niye değişmez diyorlar. O zaman motor yağını da değiştirmiyor.
Ömürlük giden yağ mı olur ya?
Allah biz de değiştirmedik bayağıdır.
Sen fark ettin oğlum, sen motor yağını sürekli ekleyerek giden adamsın. Ben seni sonradan tanıdım. Ağzındaki dişlerden sonra böyle ağzın kaymış.
Doğru diyorsun. Ben sakalı kestiğim için sen beni tanıyamadın.
Yok. Ağzındakinden dolayı. Sakaldan değil.
Tellerden mi?
Ellerden. Biraz da kilo almışsın.
Biraz kilo aldık, evet.
Nissan'ı sanayiden çıkartınca kilo aldık.
İnsan durdu değil mi? Duruyor.
Duruyor. Evde duruyor. Eskiden sanayide duruyordu, şimdi evde duruyor.
Onun içini bir boşaltsana buradan. Tamam. Biraz kenara çekil, yağ gelirse.
Ya alacağım bunu paylaşacağım.
Yağımız leş gibi.
Pekmez kıvamına gelmiş.
Aynen öyle. Burada bir kilit rulman var, bu sağlam. Burada da bir rulman var. Burada yanık bir balataya ulaştık. Burada aşıntı çıkmış, aşıntı oldu görünüyor. Burada bir
Ama çok parça varmış bunun içinde ya.
lastik var. Şurada bir keçe var. Hep kurumuş. Ve en sonunda da Yanık bir balata var.
Balatası yanmış.
Yanmış.
Peki abicim. Ee, bunun tamir süreci nasıl işliyor? Balatası mı değişiyor? Neyi değişiyor?
Bu balatayı buradan sıyırıyoruz.
Evet.
Tekrardan bunun orijinal Amerika'dan gelen malzemeleri ilaçlarla birlikte tekrardan takıyoruz, yapıştırıyoruz. Belli bir ısı derecesinde fırında ve presle yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında bu işte basınç lastikleri, basınç o-ringleri falan değiştiriyoruz ve boşluklarını ayarladıktan sonra güzelce otomatik olarak kaynakta kapatıyoruz.
Peki. Abicim her tornacı bu işi yapabilir mi?
Yapar.
Ama bu şanzımandan anlaması gerekmiyor mu?
Anlaması da gerekiyor. Tecrübe de gerekiyor.
Tecrübe gerekiyor. Anladım abicim. Peki. Peki abi.
Yani belli boşlukları çapı var. Belli ayarları var. O ayarlardan sonra da güzelce
Anladım. Peki bunu tamirden sonra e, bu ne kadar gidebilir?
Düzgün kullanımda.
yine e, fabrikanın verdiği verilerle alakalı yine aynı şekilde gidebilir. Niye diyeceksin? Çünkü ürünler zaten yerli değil. Zaten e, tamir balatası ve tamir ürünü diye geliyor. Boşlukları falan bütün ayarları düzgün yapıldıktan sonra, yağ bakımları tekrar yapıldıktan sonra, şanzıman da düzgün yapıldıktan sonra bunun ömrü bir o şanzıman bakımı kadar aynı şekilde gider.
Gidebilir. Yani herhangi bir problem olmaz bir daha.
Olmaz.
Anladım.
Bir aksilik olmazsa.
Anladım. Anladım abicim. Başka sana soracağım bir şey var mıydı? Hmm. Şimdi şurayı yakaladık. Türbün tamiri yaptıktan sonra şanzıman içinin yağını değiştirmek önemli.
Aslında türbün tamiri, şanzımanın türbün tamiri e, yapılırken şanzıman yağı değişmesi şart.
Hı hı.
E, şanzıman da aslında revize olması daha da şart.
Anladım.
Dağılıp da bir temizliğinin yapılması komple içeri.
Çünkü bu eski yağ e, yeni türbün içine geri dolacak.
Evet.
Yani o yüzden sıfırlamamız lazım.
Yani sıfırlamanız lazım. Bazıları da e, mesela şanzıman yağı haricinde türbünü, şanzıman açsa bile türbünü hiç açtırmıyor. Buradaki bu yağ komple şanzımana gidiyor.
Geri doluyor. Bir şey değişmiyor.
Aynen öyle. E, bir içerisinin temizliği yapılıp bir beyin bakımı, temizlik bakımı yapılırsa da filtrelerin değişmesi zaten şart.
Filtreleri değişecek.
Şu vaziyette bile en kötü ihtimalle yağ yağ filtresi değişse şanzıman üzerindeki elimizde imkanlar olacak.
Tamam, tamam abi. Hı hı.
Ama bunun vermiş olduğu şanzıman içerisindeki boşlukları kalın yağ şu anda kapatıyor. İncelikten, inceldikten sonra e, da başka bir boşluk yapar mı şanzıman içerisinde onu bilemeyiz. O tamamen yapar, kesin yapar.
Yapabilir. Yani takıp deneyip aynı.
Takıp deneyeceksiniz. Bir daha indir bindir yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
Açık açık söyleyeyim. Bu iş biraz ya, her şey hakkıyla yapılması gereken iştir.
Bir deneyelim. Anladım. Anladım abi. Anladım. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Tümay abi işin yapım aşaması kısmını video çekmemize müsaade etmese de neler yapılacağını genel hatlarıyla anlattım. Şimdi ona da hak veriyorum çünkü işin bazı ince noktaları, meslek sırları olabilir. Bunları paylaşmak istememesi normal. Saat dört beş gibi gelin alın dedi. Bakalım dörtte gideceğiz. Belki kaynak aşamasını çekebiliriz. Umut Cengiz Torna'dan türbünü almış. beş bin T L işçilik artı içinin malzemeleri. Fiyatı beş bin T L tutmuş. Bir muallakta kaldığımız konu vardı.
Şans, e, tamirci şanzıman yağını değiştirmeyelim. E, şanzıman içerisindeki dişlilerde eğer boşluk varsa eski yağa göre alışmıştır. Yeni yağ taktığımızda vuruntu yapabilir demişti. E, bunu bizim hmm, vallahi Tümay abi söyledi mi? Tornacı böyle bir şey söyledi mi? Hatırlamıyorum. Unuttum şimdi. Tümay abi de dedi ki mutlaka eğer türbün yapıldı mutlaka sıfır yağ koyun içerisine dedi. Hani e, tamirci ile şeyin arasında bir muallakta kaldık. Değiştirelim mi değiştirmeyelim mi? Değiştirmezsek türbünde bir arıza olabilir. Değiştirirsek şanzımanda vuruntu yapabilir dediler. Hani ben değiştirmekten yanaydım. Ben vuruntu yap- yapacağını düşünmüyorum. Ee, otomatik şanzımancıyı aradık. Otomatik şanzımancı da mutlaka değiştirilmesi gerekiyor dedi. Arabanın modelini sordu. iki bin model E kırk altı dedim. yetmiş bir yüz kırk bir L T mobil e, sarı renkli bir yağ koyun dedi. Ama arabanın içinde, içinden kırmızı renkli bir şanzıman yağı çıktı. Belki de öncekiler bu şanzıman yağını yanlış koydular. Bilemiyorum. Şimdi e, malzemeleri almaya gittiler Umutlar. Türbüncü değiştir diyor mu?
Tribünü değiştirme diyor abi.
Türbünü değiştirme diyor.
Aynen böyle devam et.
Ama de, ama dedi ki eski yağ diyor, ilk sabah konuştuğumuzda eski yağ türbünün içine karışacak. Değiştirin dedi.
kırk tane adamla da konuştum, o da değiştirdi.
Abi şanzımancı da değiştir dedi.
Öyle abi.
Ne yapacağız?
Bir de bundan kırmızı aktı, biz sarı aldık.
E, şanzımancı sarı koyun dedi.
O da herkes öyle diyor.
Şanzımancı mı sarı koyun dedi? Her, herkes sarı koyun dedi.
Herkes sarı koyun. Şase de sarı koyun.
Belki bunun içerisindeki kırmızı olduğu için belki buna...
Yanık olabilir diyor. İçi yanmış olabilir diyor.
Ha, yandığından dolayı kızardı.
Balatayı da o yakmış olabilir diyor.
Doğru. Şöyle güzelce.
Harun abi de değiştirdi. Nereye değiştirmiyor?
Adamlar işinde profesyonel ama
Hiç mi değiştirmiyor?
Evet, evet, evet.
güzel yapıyor. Vallahi güzel.
Değiştirirsen de şanzıman vuruntu yapabilir.
Evet. Hadi bağlayalım.
Allah ne verdiyse.
Evet. Şimdi esas senin bundaki sıkıntı neydi?
Devirde dalgalanma vardı.
Devir vites atıyor muydu, atmıyor mu? Düşürüyor muydu? Ne yapıyordu?
Ya vites atıyordu aslında. Vites küçültmede ve büyütmede herhangi bir sorun yoktu. Ama işte her elli metrede bir, kırk metrede bir.
Sen tam tam gazlayınca vites küçültüyor muydu?
Tabii tabii. Vites değiştirmede hiçbir sıkıntı yok tabii.
Sanki sanki biz o gün yokuştan yukarı doğru çıkarken şu arka yolda e, bir vitesi küçültüyordu, büyütüyordu, küçültüyordu, büyütüyordu. Tek viteste gidemiyordu sanki.
Yo, o benim verdiğim gazdan da bir hani bazen bir yarım veriyorum, bazen biraz daha basıyorum falan.
Hmm. Ben kendi yapıyor sanıyorum. At yani devir yükselemiyor sanıyordum.
Ha yok abi, onunla ilgili bir sıkıntı yok ama işte iyi bir titreme yapıyordu araca.
Bir de ses tırırt diye ses geliyordu.
Evet evet, tam ortadan başlayıp sona kadar e, titretiyordu hatta arabayı.
Belki onu onu bunun o balataları hani yanık diyordu ya.
Türbünümüz işte. Evet.
Belki tam yakalayamıyordu falan. Belki o titretiyordu.
Evet abi işte zaten asıl ya direkt şey bu. Arıza bu. Zaten biz orada şimdi daha detaylı dinledik. Türbün diyor motor arızası ya da motor parçası değil diyor. Şanzımanın bir parçası diyor. Aktarma organındaki bağlantı diyor.
Evet, onu biliyorsun. Şanzımandan çıkıyor zaten.
İşte B M W'ciler diyor özellikle bunu karıştırıyor diyor türbüncü.
B M W'de bunu karıştırıyor diyor.
Evet. Bize geliyorlar diyor işte böyle böyle bir motor arızam var diyorlar diyor.
Ha. Anlaşıldı. Evet.
Neyse, indirim yaptı mı?
Ee, beş bin lira verdik abi.
Normalde kaç para ki?
Dedi olur bu. Yani normalde fiyatlar daha farklı abi.
Olur bu dedi. Pahalı mı?
Evet evet.
Hmm.
Şimdi ustayı çağıracağız. Şanzıman takacak. Onu bekliyoruz abi.
Tamam. Tamam.
Çekiç.
Yeter. Tüm diyafram yedi sene bu.
Kaçlık abi?
on üç.
Ucu sivri olanlar mı?
Ne?
Selamünaleyküm. Aracın ee, ben dün akşam kalamadım. Dünkü videoları Umut çekmişti. Dönüşünü de e, tek başına olduğu için çekemedi ama şimdi bugün sabahtan deniyoruz arabayı. Kendisi bir problem olmadığını söyledi. Yine aynı şekilde kullanacak. Köprünün üstünden gidelim. Ortalama hangi hızlarda yapıyordu biliyor musun?
Ee, hızdan ziyade iki bin üç bin devre arası.
iki bin üç bin devir arası.
Mesela tam şu devirdeyken yani bir titreme başlayıp önden arkaya kadar bayağı bir hissettiriyordu onu.
Şu an titreme yok.
Şu an bilerek iki bin beş yüzde gidiyorum hatta.
Devir de sabit.
Evet.
Keşke o ilk ama işte yaptıracağımız belli değildi. Devir, devir yükselip geri düşüyordu, yükselip geri düşüyordu ya.
Evet.
Keşke oralarda çekseydik.
Bir anda operasyonu başlattık.
İyi oldu. Şu ileride köprünün altından U çekelim. Güzel olmuş. Toplam maliyet nedir peki?
Ee, beş bin lira türbüncüye verdik.
Dur şu camları bir kapatalım.
Ee, iki bin lira B M W malzemeleri aldık. Yağı da komple değiştirdiğimiz için üç bin yüz lirada e, yağ tuttu.
Bir saniye ustacığım. Sesi azaltalım. beş bin lira türbün.
iki bin lira parçacı,
yedi bin.
üç bin yüz lira e, yağ tuttu.
on bin yüz.
Evet.
Bayağı uyguna gelmiş.
E, bir de şanzıman ustamıza el işçiliği vereceğiz.
Tahmini bir fiyat verdiler mi?
Ya bütün toplamı on beş bin lira diye biz bir konuşmuştuk dün.
Ee, şanzımancı sök, söktaka dört bin lira mı alıyor?
dört. Evet abi.
on beşi bulmuyor aslında da güzel.
Ya bu bizimki aslında biraz dost işi oldu.
Evet, evet.
Daha farklı fiyatlar, daha yüksek fiyatlar bulabilir.
Şanzımancı dört bin çok. Bence iki buçuk ver yeter.
Vallahi bana da öyle geliyor abi.
Bence dört, evet dört bin çok.
İki buçuk güzel para.
Çünkü baskı balata değiştirirken de şanzıman iniyor. E bir de balata malata sök tak bilmem ne işleri var. iki buçuk veriyoruz. Şimdi bunun sadece şanzıman, gerçi bunda bir şey yok bunda da ya. Buna da bence sen iki buçuk ver. Sen aynen söyle. Biz de bile baskı balata değiştirirken iki buçuk veriyoruz hep de. İki buçuk ver.
Bir elini tutarız ustam.
Ya sen tutmadan önce söyle de.
Tabii tabii.
Bu şekilde söyle yani.
Evet, evet, evet.
Neyse. Ee, aracın arızası türbünmüş. Türbün yapıldıktan sonra herhangi bir problem yok. Vites geçişleri kaymak gibi.
Özellikle vites geçişlerinden çok memnun kaldım.
Evet. Yağ gibi yağ gibi geçiyor.
İkiye attığını hissetmiyorum abi. Yani manuelde, drive'da, sport'ta hepsi de böyle fısır fısır pamuk gibi olmuş.
Evet. Burada da bir kaza olmuş. Geçmiş olsun. Türbün tamir videomuz da bu kadardı. Her ne kadar detaylı bir şekilde çekememiş olsak da e, arızanın hangi yollarla giderilebileceğini anlatmış olduk. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.